Televizyonda görüp özendiğiniz, mutlu bir ilişkiye ve evliliğe sahip ünlülerin hangi burçlara sahip olduğunu hiç merak ettiniz mi? Bu mutlu ilişkilerin ve evliliklerin sırrı burçların arasındaki uyum olabilir mi diye merak ettik. Ünlülerimizle bu konuyu mercek altına aldık. Arzum Onan ve Mehmet Aslantuğ çifti evlilikleri tam 20 yılı devirdi. Dile kolay, ünlüler dünyasındaki ilişkileri ve evlilikleri düşününce çok uzun bir süre. Ama onlar 20 yıl değil, sanki bugün evlenmişçesine mutlular ve herkesin özendiği bir evliliğe sahipler. Çiftimizin burçlarına baktığımızdaysa Arzum Onan'ın akrep, Mehmet Aslantuğ'un ise terazi burcu olduğunu görüyoruz. Astrolojiye göre iki burç birbirinin tamamen zıttı. Anlaşmaları ise bir hayli zor. Ancak Arzum Onan ve Mehmet Aslantuğ çifti birbirleriyle uzun yıllardır çok iyi anlaşarak bu mutlu evliliği sürdürüyor. Ünlüler dünyasında mutlu ve uzun evlilik deyince akla ilk gelen çiftlerimizden Halit Ergenç ve Bergüzar Korel. 2009 yılında evlenen Bergüzar Korel ve Halit Ergenç'in de evlilikleri dolu dizgin devam ediyor. Hatta öyle ki bu mutlu ailelerini 3 çocuk sahibi olarak her geçen gün daha da büyüterek mutluluklarına mutluluk katıyorlar. Bu evliliğe burçların etkisi ne olmuş diye baktığımızda Bergüzar Korel'in Başak, Halit Ergenç'in ise Boğa burcu olduğunu görüyoruz. Astrolojik yorumlara göre bu iki burca sahip insanlar çok iyi anlaşarak birbirini tamamlıyor ve aşklarını dolu dizgin yaşıyorlar. Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan çifti. Aralarındaki yaş farkı yıllar geçmesine rağmen hala eleştiriliyor. Ama onlar kimseye kulak asmadan tüm gözlerden uzakta kızları suyla mutlu evliliklerinin yuvalarını keyfini çıkarıyorlar.
Benim kocamın en sevdiği yemek Hünkar beğendi. Dolayısıyla ve Keşkül de en sevdiği tatlı. Aşk kurabiyesi de bizden size hediye. Kurabiye yemez çünkü aslında.
Pınar Altuğ Başak Burcu, Yağmur Atacansa Boğa Burcu. İki burç arasındaki çekim müthiş bir birlikteliğe sebep oluyor. Birbiriyle uyum içindeki çiftin 13 yıldan beri mutlu bir evlilikleri olmasına şaşmamalı. Kerem Bürsin ve Hande Erçel çifti. Birlikte rol aldıkları dizide tanışıp ilişkiye başlayan çiftimiz bu ilişkiyi uzunca bir süre inkar etti. Ancak çıktıkları romantik tatilde sobelenince ilişkileri açığa çıktı. Dizi aşkı gerçek oldu.
Biri Türkiye'nin en güzel, diğeri ise en yakışıklı oyuncularından olunca bu birlikteliği de inceledik. Çiftin burçlarına baktığımızda ise Hande Erçel'in Yay burcu, Kerem Bürsin'in ise İkizler burcu olduğunu görüyoruz. İkizler erkeği ve yay kadını ilişkide fazla fedakar değil. İlişkilerinde sorun yaratabilecek bu konuda çaba harcamaları gerek. Yoksa ilişkide başarıdan söz etmek pek mümkün değil. İbrahim Çelikkol ve Mihre Mutlu çifti. Dizilerin aranan oyuncusu İbrahim Çelikkol, yakışıklılığıyla genç kızların hayallerini süslerken mutluluğu Mihre Mutlu'da buldu. 2017'de evlenen çiftin evlilikleri oğulları Ali ile birlikte rüya gibi geçiyor. İbrahim Çelikkol'un burcu Kova, eşi Mihre Çelikkol'un burcuysa Terazi. Kova erkeğiyle terazi kadını aşk uyumu son derece başarılı. İki taraf da sevdi mi tam sever. Aralarındaki bağ, ihanet ve yalan dışında başka bir şeyden ötürü kolay kolay kopmaz. Birliktelikleri ve evlilikleri mutlu mesut süren ünlülerimizin burç uyumları böyleydi. Kiminin burçlarının uyumlu, kiminin ise uyumsuz olduğunu gördük. Hemen stüdyoya dönüyoruz ve yorumu astrolog Şenay Devi'ye bırakıyoruz.
Şenay'ım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne diyorsun şimdi?
Bir kere aralarında en uyumlu burçlar belli. Arzum Onan'la Mehmet Aslantuğ güneş burçlarına göre. Ama en zıt olan, en zıt karşıt burçların etkileşimi karşımıza çıkıyor.
Akreple teraziler.
Hande Erçel ve Kerem Bürsin. Güneş burcu sadece ilk anda doğum haritamızın kalbi olduğu için mutlaka ilk çekiciliği verir. Ama aşk hayatımızla ilgili beraberliğin nasıl ve ne şekilde gideceğini öğrenmek istiyorsak mutlaka ay burcumuzu öğrenmeliyiz. Bir programda onu yapalım.
Nasıl öğreneceğiz onu?
İzleyicilerimiz gün, ay, yıl canlı yayına bağlansınlar. Bilgisayarla geleyim. Canlı yayında ay burçlarını öğrenip aşk hayatlarını astrolojik şifreler de paylaşalım onlarla.
Ha. Evet.
Çünkü zıt mesela Kerem Bürsin'le Hande Erçel mutlaka birbirlerinde heyecanlandıkları bir şey oldu ki bir araya geldiler. Ama yine İbrahim Çelikkol ve eşi Mine'ye baktığımız zaman aynı elemente sahip gruplar da hava grubu olduğu için mutlaka bir çekicilik, mutlaka bir uyum var ama beraberliğin sürdürülebilir olması özellikle Mehmet Aslantuğ ve Arzum Onan'ın güneş burçlarının yanı sıra ay burçları da mutlaka uyumlu bir yerleşimde ki evlilikleri ilk günkü gibi sevgili gibi devam ediyorlar.
Kovaya terazi. Evet.
Ben onlara baktığımda iki sevgiliyi görüyorum mesela. O heyecan, o ışık yansıyor.
Ne güzel maşallah. Maşallah seyrettiklerimizin, izlediklerimizin hepsi Hakikaten yıllardır evliliklerini çok güzel sürdüren, Allah nazarlardan saklasın öyle çiftler.
Amin.
Peki benim de merakla beklediğim bir şey var. 10 Ekim haftası niye çok önemli?
Çok önemli çünkü 6 Ekim'de şahane bir yeni ay gerçekleşecek Terazi burcunda. Hazır ilişkilerden konuşmaya başlamışken aşk ilişkilerimiz, sosyal ilişkilerimiz, iş hayatımızda ilişkilerimizin yeniden yapılanacağı bir döngü. Ben çok uzun zamandır diyorum ki gökyüzünün adalet kılıcı yeryüzüne indi. Şimdi her birimiz adaleti, sevgiyi, sevgisizliği yeniden yapılandırabileceğimiz enerjilerle karşı karşıyayız. Bir kere durağan konumdaki, yani astrolojik tabiriyle retro gezegenler normal seyrine başlayacak. Geçtiğimiz Şubat ayından bu yana yaşadığımız zorlukları, sınavları, ilişkilerle ilgili özellikle verdiğimiz imtihanların mükafatını da ektiğimizi biçerek beklenmedik karşılığını da alacağımız enerjiler söz konusu. Fakat 6 Ekim belki de yeni ay, yılın en önemli yeni ayı diyebiliriz. Sevgili izleyenlere tavsiyem kağıt kalemlerini ellerine alsınlar. Yeni ayı Ömer Hayyam'ın yazma eserlerinde bulunan güzel bir uygulamayla karşılayalım. 10 tane defne yaprağı, doğa ananın yenileneceği, siyasi liderler, ünlü isimlerle ilgili konularda pek çok şaşkınlık verici olaya tanıklık edeceğimiz, ilişkilerle ilgili bilinmeyenlerin gün yüzüne çıkacağı etkiler söz konusu. 10 tane defne yaprağının 5'ini sağ elimize, 5'ini sol elimize. Almak istediklerimizi, vermek istediklerimizi niyet edip bu yaprakları ellerimizi birleştirecek şekilde yine doğaya bırakalım. Bir tane mavi mum alalım. Mavi terazi burcunun rengidir. Bu mumun üzerine paylaşacağım seninle de yayından sonra.
Tamam.
Reiki sembolünü çizelim. Olmasını istediğimiz dileklerimizi pozitif cümlelerle, niyetlerle, hangi dua onlara yakın geliyorsa o duayı okuyarak karşılasınlar ve paçuli tütsüsü yaksınlar. Bunu 6'sıyla 13'ü arasında gerçekleştirebilirler. Çünkü hepimiz aşkla besleniyoruz, sevgiyle besleniyoruz.
Evet.
Bir kere bu hafta son derece önemli etkilerle karşı karşıyayız.
Burçlar. Bu hafta dedin burçlar. Ha.
Koçlar özellikle karşıt burçlarında gerçekleşecek terazi yeni ayıyla ortaklıklar, evliliklerle ilgili sorunlar, özellikle ailenin erkek bireyleriyle ilgili problemlerin gün yüzüne geleceği ve bunları diplomasiyi elden bırakmazlarsa eğer çözümleyebilecekleri etkilerle karşı karşıyalar.
Koçlar.
Özel hayatlarında da kaybettikleri tutkuyu, aşkı yeniden alevlendirecek enerjiler söz konusu. Boğa burçları, onlar da özellikle ortak işler, uluslararası konular, yurt dışı ile ilgili bağlantılar, iş ve eğitim hayatlarında özellikle sanatla ilgilenen yazar çizer boğaların yıldızının parladığı enerjiler söz konusu. Fakat gizli ve açık düşmanlıkların gerçek nedenlerini öğrenecekleri etkileri de tetikleyecek bu yeni ay.
Öfkenin esaretine kapılmadan olgunlukla sözlerini yükseltip yerinde müdahalelerle sözde arkadaşları ve iş ilişkilerini noktalayıp yeni başlangıçlara yürüyebilirler. Özel yaşamlarında ise korkuları biraz yükselebilir. Aşktan kaçmak boğalara hiçbir şey kazandırmayacağı gibi mutluluğunu kıskananları da besleyecektir. Şimdi cesaretli olma zamanı onlar için. İkizler kendi elementlerinde mensup terazi yeni ayıyla iş ilişkilerine çok önem versinler. Yapmak istedikleri değişiklikler, başvurular, iş arıyorlarsa işe kabul gibi güzel etkiler söz konusu. Finansal konularda da alacak vereceklerden kaynaklı hukuksal sorunları düzenleyebilirler. Özel yaşamlarında ise maskelerin düşeceği büyük yüzleşmelere hazır olsun ikizler. Yengeçler işle ilgili konularda ani kararlar almaktan, bilmedikleri alanlara ortaklaşa veya işbirliklerine yönelmekten bu 10 gün boyunca uzak dursunlar. Fakat yeni ay enerjisi aile, dostluklar, özel yaşamla ilgili konularda hataların karşılıklı olarak çözümlenmesi adına destekliyor onları. Artık seçimleri ve hür iradeleri yeni ay enerjisini nasıl belirleyeceklerinin temsilcisi olacak. Aslanlar iş hayatlarında umutları kesilen noktalarda güzel enerjilerle karşı karşıya kalacaklar ama terazi yeni ayı adalet, sükunet, edep ve aynı zamanda sessizliğin gücü anlamına geldiği için üst oktavdan konuşup da bir anda işlerinden olabilecekleri enerjilerle karşı karşıyalar, dikkatli olsunlar. Özel yaşamlarında istikrarlı enerjiler söz konusu. Tutku, heyecan, sevdiklerini ifade etsinler. Aileden gelecek destek de güçlü kılacak onları. Başaklar bu yeni aile özgürleşecekler. Adeta prangalarından pek çok noktada, finansal konularda, işle ilgili noktalarda sözlerini yükseltecekleri enerjilerle karşı karşıyalar.
Maşallah.
Terazi yeni ayını çok iyi desteklemeli. Fikirlerine güvendikleri insanların söylemlerini dikkate alıp yürüsünler. Teraziler için yeni başlangıçlar, üzerlerindeki ölü toprağından kurtulacakları diriliş döngüsü. Bu yeni ayda söylediklerine, düşüncelerine, ilişkilerle ilgili öncelikleri yeniden yapılandırmaya çok özen göstersinler. Bu özel hayatlarında da iş hayatlarında da kapıların açılmasını sağlayacak onlara. Akrepler yeni ayla birlikte kıskançlığa bağlı krizleri, iş hayatlarında, özel yaşamlarındaki problemleri çözümleyebilirler. İnatçı yaklaşımlardan ve yönetmeye kalkmaktan uzak dursunlar bu hafta. Yaylar, onlar adaletin kılıcını fazlasıyla sarsıcı bir şekilde hissedecekleri enerjilerle karşı karşıyalar. Şubat'tan bu yana inatlarından dolayı atması gereken adımları atmamakta ısrar ederlerse bu kez baltayı ters bir kayaya çarpıp ağır bedeller, duygusal gerginlikler yaşayabilirler. Bunu pozitif yönde kullanmak için gerçek dostlarının söylemlerine dikkat etmeli, özel yaşamlarında ise ani kararlar almamaya özen göstersinler. Oğlaklara da çok iyi gelecek bu yeni ay.
Özellikle geçtiğimiz Şubat ayından bu yana işinizle ilgili konularda inişli çıkışlı birlikte çalışılan kişilerden kaynaklı problemlerin tek tek çözümlenmeye başlayacağı, işle ilgili konularda orijinal fikirlerin kabul görüp birden fazla iş ve oluşumun içerisinde yer alabilecekleri etkiler söz konusu. Özel yaşamlarında ise spekülasyonlar yüzünden kararlar almakta zorlandılarsa bu hafta sadece özel yaşamlarındaki insanlar veya yer almak isteyen kişilere gerçekten özel olduklarını hissettirip kararlarını gözden geçirerek aşkı kendilerinden uzak tutmasınlar. Kovalar, onlar işle ilgili konularda özellikle birlikte çalışılan insanlardan kaynaklı sorunları çözümleyebilir. Hukuksal, yasal problemleri yeni ay enerjisiyle uzlaşmacı bir noktayla iyileştirebilirler. Bu sayede yeni yollar açılabilir. Fakat finansal konularda kefil olmaktan, başkalarının adına söz verip yanında yer almaktan uzak dursunlar. Beklenmedik yükümlülükler alabilirler ve bu durum özel hayatları yeni yeni iyileşmeye başlamışken ciddi huzursuzluklara sebebiyet verebilir. Balıklar, yeni başlangıçlar, uyanış döngüsüyle karşı karşıyalar bu yeni ay enerjisiyle. Diyete başlayabilir, onlara zarar veren insanlarla ilişkilerini noktalayıp asla bir araya gelmeyiz dedikleri dostlukları pekiştirerek özel yaşamlarında da işle ilgili konularda da pek çok sıkıntıyı sevdiklerinin desteğiyle aşabilirler bu hafta.
Harikasın ya. Ne diyordu sana Can Tanrıyar? Astrolojinin Messi'si.
Mesut, <laughs> selam olsun Can abiye.
Messi'si, bayılıyorum. Peki bu hafta ekonomide en şanslı burçlar kim?
Boğalar, oğlaklar ve başaklar özellikle işle ilgili konularda yatırım planlarını ki iletişimin gezegeni Merkür hali hazırda retroya devam ederken birkaç ay öncesinde düşünülen ama gerçekleşmeyen işleri bu hafta gündeme alsınlar. Gizlilik çerçevesi içerisinde başkalarının arabuluculuk etmesine izin vermeden ben buradayım deyip yumruğu masaya vurarak finansal güçlerine güç katsınlar.
Peki bebeğim, bu hafta aşkta en şanslı burç kim? Sen de bana.
Boğalar ve oğlaklar.
<laughs> Sen de bana.
Boğalar ve sen aşkta zaten şanslısın çünkü sen Vedik astrolojiye göre Venüs büyük periyodundasın. Venüs'ün ışığı senin 1 Mart'tan bu yana tüm yaşamsal alanlarında etkili.
Oğlaklar, duydunuz mu?
Sadece gerçekten seni hak edecek, yormayacak, kalbinde yer aldığına değecek bir adam seç hayatına.
İnşallah.
İnşallah tüm kalbine diliyorum.
Seçtim de inşallah öyledir. <laughs>
Hemen yayından sonra burcunu gönder, paylaşacağız o zaman haftaya.
Hemen.
Güneş burcu ile ilgili bir yorum yaparız. Ay burcu.
TC kimlik, GBT hepsine baktım. Aşı da olmuş. <laughs>
Bana Ay burcu ve Venüs'ünün yerleşimi lazım. Aşk ilişkilerimizde Güneş burcumuzdan çok mutlaka Ay burcumuzu öğrenmeliyiz. Bir yayında mutlaka Ay burçlarını yapalım. Çünkü kimse Ay burcunu bilmiyor. Herkes doğduğu anda Güneş'in burcunu biliyor.
Ben de bilmiyorum.
Ben biliyorum yayından sonra.
Durup durup kafamıza bir şeyler sokuyorsun Şenay'ım.
Ama bu zaten var. Astroloji popüler kültürün bir yansıması değil.
Şunu önümüzdeki hafta yap da bilelim biz bunu nasıl çıkaracağız.
Canlı yayında ulaşsınlar. Ben de buraya bilgisayarımla geleyim, tık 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 ay burçlarını öğrensinler ki aşk hayatlarına nasıl yön verebilecekleri konusunda yüksek bilince erişsinler.
Ha. Peki biraz da olsa sen daha henüz var diye pek yorum yapmak istemiyorsun biliyorum Şenay'ım ama 2022'de Türkiye ve dünyayı neler bekliyor?
2022 seninle her şeyi yaparım ben. Yin yang, siyahla beyazın, iyi ile kötünün mücadelesinde adalet kavramının yeniden değişeceği, kadın, çocuklar, hayvan hakları ile ilgili konularda köklü değişimlerin yapılacağı, aman bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyenlerin, üst oktavdan konuşup insanları ötekileştirenlerin başlı başına yıkılışlarına ve büyük baskılarla karşı karşıya kalacaklarına tanıklık edeceğimiz bir döngü. Ama tekrar söylüyorum, Kasım 2022'ye kadar pandemiyle olan mücadelemiz farklı virüslerin etkisiyle devam edecek.
Devam edecek dedin.
Ama bu ay niye çok önemli? Durağan konumdaki gezegenler normal seyrine başlayacak. Özellikle Covid'le mücadelemizde dünya genelinde, tıpta, ülkemizde farklı tedavi yöntemleri, aşılar ve ilaçlarla ilgili son derece etkili ve pozitif enerjilerle karşı karşıya kalacağımız bir Ekim'in içerisindeyiz.
Yani yeni ilaçlar, yeni aşılar inşallah.
Aynen öyle. Tabii tedbiri elden bırakmayalım. Lütfen maske, mesafe, bunlara dikkat edelim. Ve sağlığımızın her şeyden daha önemli olduğunu unutmadan ilerleyelim.
Evet. Tüm insanlığı Allah esirgesin. Tüm insanları.
Amin. Amin.
Tüm sadece bizim memleketimiz değil, insanlığı inşallah bulacakları
Şimdi ektiğimizi biçeceğiz. Ne ektiysek, sevgi ektiysek, emek verdiysek, dostlarının acılarıyla da, dostlarının başarılarıyla da, sevgileriyle de kalplerini sevgiyle taçlandıranların yılı olacak 2022.
İnşallah.
Zaten en zoru o değil mi? Biz dostlarımızın kötü gününde yer alıyoruz ama başarılı olduklarında veya mutlu olduklarında ne diyorlar? Düşman kör nişancı ama dost nereden vuracağını bilir.
Güzel.
İşte o sözde dostlarla ilişkilerimizi noktalayacağımız, benzerlerimizle anlaşacağımız insanlarla yürüyeceğimiz etkiler söz konusu. 2022'nin ben enerjisini Hazreti Mevlana'nın şu söylemiyle betimliyorum. İlk de senin yayında söyleyeceğim bunu. Bir bahçe var, hırstan, öfkelerden uzak. Kalbimi tüm saflığıyla sana teslim edip kalbini emanet seçtim. 2022 bu enerjileri barındırıyor bizler için.
Ne güzel. İyi düşünün, iyi şeyler olsun.
Ve iyi olmak için mücadele edin, sevmek için mücadele edin.
Evet.
Sürekli, özellikle bu yeni ayla birlikte, az kaldı zaten yılbaşına girerken, Şikayet etmek, sızlanmak, dünya yıkılmış da altında biz kalmışız gibi hissetmek yerine şükredecek ne kadar fazla şeyimizin olduğuna idrak edip bizi kalbimizden sevenlerin söylemlerini dikkate alarak ilerleyelim. Dilerim ki bu yeni ay tüm insanlığa barış, uyum, şifa, güzellik ve aşk getirsin.
Peki astrolojinin Messi'si, astrolog Şenay Devi, Doktor Şenay Devi. Teşekkür ediyorum hayatım.
Ben teşekkür ediyorum.
Şunları niye getirdiydin?
Evet, senin kehribarın bu yayında kalsın.
Bakayım.
Hatta bir yayında kristalleri paylaşalım.
Burada dursun.
Bu kehribar işlenmemiş kehribar.
Vallahi burada dur.
Senin haritana göre bu tamamen bolluk ve bereketin artıp daim olması için.
Evet.
Yüzyıllar boyunca da kehribar bunun için kullanılmış.
Hamdolsun.
Ben mümkün mertebe kristallerin doğal olmasından yanayım. Sana güzellikler ve bereket getirsin her konuda.
Hamdolsun. Teşekkür ediyorum hayatım. Alkışlarla uğurluyorum seni. Sağ ol.